Az. Çok da ayağım acıyor. <laughs> Karnı. Aa, ay. Ay. Bırak ayağımı, bırak. Ver ayağımı. Ver. Ayağımı ver. Ayağımı ver. Ver ayağımı. Benim ayağım. Benim ayağım ya. Tamam. Kıcı. Bak kıcı. Ben muzeum. Belli değil. Ha. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Fare gibi bakıyor ya. Ay. Ay dudağım. Patlattın dudağımı. Hı? Senin dudağın varsa benim olmasın mı? Hı? Niye yapıyorsun böyle şeyler? Neden elini uzatıyorsun?
El değil o bir kere pati.
Neden patini uzatıyorsun? Patini. Patini. Niye uzatıyorsun patini? Yanlış bir şey bu, biliyor musun? Sen uzatınca benim dudağım kanar. Kanarsa ne olur? Dudağım olmaz.
Çok da umurunda.
Bak kızım. Dudak parçalamak insan haklarına girer. Değil mi?
Hiç de bile.
Pati haklarına girer.
Pati hakları da o. Sadece patilere özel.
Kucaklayacağım kızım. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun bana? <laughs> Ne tarafı iterse bu tarafa düşüyor. Ha kuyruk. Ha kuyruk. Ha.
Kol. Kuyruk.
Yanan ben oldum. Evladım kuyruk senin kuyruğun bu. Hayır! Bırak beni! <laughs> Bırak beni!
Sen onu bırak bir kere.
<laughs> Ne bakıyorsun?
Kuyruğa bak kuyruğa.
Ne var?
Kuyruğa bak.
Ne var? Ne dövüyorsun? Ne dövüyorsun? Sana döv diyen oldu mu? Olmadı.
Ama o döver.
Seni gıcıklayan oldu mu? Olmadı.
Va. Oh.
Ne yapıyorsun? Niye dövüyorsun? Sinirimi bozar ya. Gel sen de kuyruk buyur buyur.
Kuyruğa bak. <laughs> Onun gözüne bak onun.
Ne bakıyorsun?
Sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstersin.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Sen ne bakıyorsun? Bakma ona sen de o zaman.
Gel kuyruk seni de yiyelim var.
Değil mi kızım? Döv. Ablayı döv. Patile. Patile ablayı. Oh kuyruğa bak. Oh. <laughs> Kuş. Dili ha.
Deli. Deli işte ya. Deli. Bak bak.
Delisin değil mi?
Ne dövüyorsun?
Döv. Döv ablayı.
Ne besliyorsun beni? <laughs> Kızım ağzımı patlattın.
<laughs>
Patlattın ağzımı. Yeter. Yeter artık.
Ne horulduyor? Yaşlı dedeler gibi.
Oh.
Bak vallahi bu kuyruğunu oynarım he.
Hayır.
Bu kuyruğunu oynarım he.
Hayır. Döv.
Aa, kuyruğunu ısırdı. <laughs>
Döv kızım.
Elimi ısırmakta yok, kuyruğunu ısırdı. Kendi adını kendisi verir.
Döv kızım. Döv ablayı. Döv ablayı kızım. Döv. Patile.
Sese bak. Robot sesi gibi çıkıyor.
Patile ablayı kızım. Bir pati.
Kötüleyemez ki.
Bu ağaca bak. Oh. Ha, inmek istiyor. O yüzden seni dövüyor.
Ne istiyorsun?
İndir kızım.
<laughs> Ellerini açmış.
Oh. <laughs>
Ey kadın. <laughs> Bırak beni. Anne kadın bırak beni artık.
Abla kadın.
Abla kadın.
Oh, abla kadını.
Abla kadın. Az önce biliyor musun?
Kardeş gibi.
Senin tüyün benim ağzımdan çıktı. Ne diyeceğiz ona?
İftira. İftira.
Ne diyeceğiz ona?
İftira.
Bana bir açıklama vermelisin pati hakları.
Ay, hiç, hiç. İftira. Kuyruğa bak.
Pati hakları.
Kuyruk. Oh, pati yiyeyim.
Pati hakları. Elham sen niye horulduyorsun?
Ay çok kızgın ya. Çok kızgın. Ben korkuyorum.
Çok korkuyorum.
Evet korkuyorum. Bak bak.
Ay, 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 ay.
<laughs> Çok kızmış. Çok mu kızdı? Kızım. Çok kızmış ya.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Aşırı sinirli ya. Oy. Bırak ya bırak. Çok sinirli o.
Ay.
Çok mu sinirlendin kızım? Çok mu sinirlendin?
Ne?